Gazeteci ve yazar Uğur Mumcu, ölümünün otuzuncu yılında çok sevdiği Ayvalık'taki evinin önünde karanfillerle anıldı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'da evinin önünde otomobiline yerleştirilen bombanın patlatılması sonucu yaşamını yitiren gazeteci ve yazar Uğur Mumcu için ölümünün otuzuncu yıl dönümünde Ayvalık'ta anma töreni düzenlendi. Çok sayıda Ayvalıklı, Mumcu'nun evinin bulunduğu Armutçuk Son Durak mevkisi, Tapu Kadastro evlerinin bahçesinde bir araya geldi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin ve belediye meclis üyelerinin yanı sıra anma törenine siyasi parti temsilcileri, sıtkılar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tören Başkan Mesut Ergin'in konuşmasının ardından vatandaşların, Uğur Mumcu'nun evinin bahçesine karanfil bırakılmasıyla sona erdi.
Değerli katılımcılar, ülke kurulur için sadece için onlar faili meçhul olmadı. Faili meşhur oldu. Bugün burada, bugün kaybettiğimiz almaları kurtuluş olmayacak. Çünkü biz biliyoruz ki bizden sonra yüz binler, milyonlar gelecek. İstiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, demokrasinin, insan haklarının, hukukun üstünlüğünün ve laikliğin yılmaz savunucusu Uğur Mumcu'nun Ankara'da, Ankara'daki evinin önünde hain bir saldırı ile aramızdan ayrılışının üstünden tam otuz yıl geçti. Failler halen ortaya çıkarılmadı. Ne yazık ki bu ayıp hala devam etmektedir. Uğur Mumcu, Türk basınının en cesur kalemlerindendi. Yayımladığı dosyalar, köşe yazıları ve kitaplarıyla gerçekleri bize aktarıyordu. Cumhuriyet ve aydınlanma karşıtı tüm odakların üzerine korkmadan gitmiş, hatta mevcut terör örgütlerinin bugün FETÖ başta olmak üzere ilk ifade edenlerden biriydi. Uyaran, bu ülkeyi uyaranlardan biriydi. Yılmadan, korkmadan yazmaya devam etti.
Onu sağcısı da solcusu da takip ediyordu. Çünkü onun öngörülerinin titizlikle takip ediyorlardı. Çünkü onun öngörülerinin çıktığını herkes görüyordu. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinin halka anlatılmasında büyük çaba gösterdi. Ancak bundan rahatsızlık duyan çıkar odakları onu bizden maalesef aldılar. Ülkemizde laik, tam bağımsız Türkiye mücadelesi veren onlarca aydınım, aydınımız susturulmak için katledildi. otuz yıl önce bizden alınan Uğur Mumcu da gerçeğin halka iletilmesi, yolsuzlukların, haksızlıkların üzerine gidilmesi için kalemini kılıç gibi kullanıyordu. Faili meçhul bir cinayetle yaşamdan kopartılan Uğur Mumcu'yu, adalet ve demokrasi şehitlerimizi unutmayacağız. Onların verdiği özgürlük, laiklik ve bağımsızlık mücadelesini hep beraber sürdüreceğiz. Aydınlanma yolundaki tüm emekleri için Uğur Mumcu, Uğur Mumcu'yu saygı ve özlemle anıyoruz. Onun deyimiyle vurulduk ey halkım, unutma bizi diye haykırıyor ve bu cinayetin aydınlatılmasını her zaman olduğu gibi hala sabırla bekliyoruz. Teşekkür ederim.